Kaçkınlar. Paran yoktur, vermez. İşi e, çoktur, ilgilenmezsin, gene vermez. Benim tarafıma geçiyor şimdi. O buna verdi, böyle salağa vermem diye vermez. İçine abuk sabuk iç çamaşırı giymiştir, rezil olacak diye vermez. Yani vermez de vermez canım. adet olur vermez. Ya size ne anlıyorsunuz? <laughs> <laughs> vermez de vermez, <laughs> vermez vermez. vermez ver. Aşkım gelecek misin, seni çekelim mi? Sekim Tamam. Ee, bu sefer İran oraya gitti. Düz, Düz hı hı. Bebeğim sen bunu okuyacaksın. Ama biraz neşe okuyor yani. İçirmezsen sen vermez. Abi vermez. Hı hı. <laughs> Ama içirirsen gene vermez. Oraya buraya kusar. Allah Allah. <laughs> fazla içirirsin sağ sola kusar. <laughs> Benim dediğim şu anda. Ondan sonracığım kanka ben Eski erkek arkadaşını e, erkek... Aa oh, konuşamadım. Eski erkek arkadaşını hatırlar? hatırlar. Vermez. vermez. Hasta Gerçekten. olur vermez. Annem geldi. Yok annem gelecek diye vermez. Ya sen beni sevmiyorsun Vermez. vermez. Cemur gene vermez. Kızlar vermiyor da vermiyor işte. Ne yapalım yani, ha, bana ne gelin gelin. <laughs> yani. Abi bana gel ben gelirim. Şimdi ben yani. Ben annene geçelim. Ben annene geçelim. Durun şimdi. Ee, uçak kullan versin. Sevgilimden ayrıldım de versin. Evde, e, evliyim de gene versin. <laughs> Ondan sonra yapıştı bir tane böyle fokatı gene versin. <laughs> bir dakika de. aşkım. Boğuk ve derinden konuş versin. Ondan sonra zima. Ay dur. <laughs> spor yap gene versin. Gerçi ben spor yapalım da veriyordum. <gülüyor> <gülüyor> o da yoruldu. Yok yoruldu, bir ay spor yapacağım yapmayalım falan diyordu. Her neyse. Param vardı versin. Annemle tanıştıracağım ve versin. Jelik <laughs> ee, <laughs> Aynen. Yala versin. Elde versin. Zevke getir versin. Ondan sonra Öp versin, açık saçık konuş versin. Yanında başka kızları ay, ay onun orası çok güzel. onun burası çok güzel de versin. Kıskançlık vardı zaten kızlar seçebilirsiniz. Bu kıskançlık sayesinde bunlar verir de verir, çaktırır da çaktırır. Nasıl Benden... verirler? Kanka yani ben... <laughs> Sen söylesen Allah Allah. Ya. Hep aynı şeyi söylüyorsun. Birazcık da ben çekeceğim. Of ya, ya durup durup versin işte ya. Abi işin ne kızar verin verin. Atayım <laughs> bak. Hayır kapatma sen nasıl sen de konuşacaksın daha kanka. Hadi. Ya da Selacığım, ne yapıyoruz da veriyoruz kanka? <laughs> Hiç verme. <mermedim. gülüyor> bu muydu lan. Bu ne? Kızlar neden vermez? Biz bu konuyu geçtik kanka. Ya bir şey soracağım kızlar. Sor nasıl erkeklerden hoşlanırsınız? <laughs> Esmer. Başka tatlım. Çok zengin olacak ama moruk olmayacak. <laughs> Yaparken bayılmayacak. Evet Selen. Kan kalpten gider ya. O var yani. Ya işte öyle tatlımlar. Bebeğimler. Kanka, Ayy, ben çekinmiyor. Hayır ben sizi çekinmiyorum. Gel lan sen çek şimdi. Ama ne koyayım daha yeni girdim ben. Hiç de böyle tatlım. Geleceksin beni çekecek. Bak. Nasıl Bırakırsam bak. düşer kamera. Abi bak. Uzun saçlı olsun versin yok istiyorum. Kimse Geç amına koyayım ya. ya. Elimi yüzüme bulaştırdım. E ben olmazsam hep elinizi yüzünüze bulaştırıyorsunuz. Zaten şey yaparken de elinizi yüzünüze bulaştırıyorsunuz. Mesela Yerem hiç beceremiyor bu ortamda bir şeyleri. Sikerim bak kanka ben bakireyim. Anladın mı? Hadi lan ver de bakireyim. Tamam ya konuşmuyor. <laughs> Konuşunca batıyoruz sanki. Neyse. Dans et bakayım hadi. Yatakta mı dans edeyim kanka? Direk bir şey yok falan yani. <laughs> kanka benim direğim olur mu? Hadi o zaman dans edelim. <laughs> Olmuyor Abi. ya böyle keyfi çıkmıyor. Bence bunu bu kadar kapatalım. Vermez de vermez verme. yani kız da bu. Vermiyorsa vermiyorsa Ay. uzatmayın. Hadi bak. Jake iç versin.